Arkadaşlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz bizim böyle tag muhabbetiyle ilgili bir serimiz var ve o videolardan bir tanesine de kardeşimiz demiş ki abi Arap olan ABN tagı olan rakip lootlarıyla win almayı başarabilirsen 15.000 like gelecek ya da ya buna benzer bir şey diyorum ama ben de tam hatırlayamadım. Şu an uçakta görünce ABN isminde birine dedim ki ulan bu challenge yapılabilir. Eğer denk getirirsek güzel olur, aradan çıkartmış oluruz. Hemen şuradan pencereden nasıl girdim bilmiyorum ama çok iyi oldu. Bir küçük lootlanıyoruz. Ta ki o herifleri kimse artık takım halinde mi girdiler? İnanın hiçbir fikrim yok. Onları bulana kadar sol taraftaki ölüm mesajını da takip edeceğiz diyecektim. Mesela bakın ABN Memo diye biri. Birini arkada UMP ile indirdi. Oydu sanırım ya. UMP sesi değil gibiydi de. Oğlum kesin orada. Arkadaşlar kesin orada bakın. Ben şöyle yapayım. İnşallah ölmez ya. İnşallah ölmez. Ölürse de en azından loot'unun olduğunu hafif tahmin edip gidip bakabiliriz diye düşünüyorum. Ki maç esnasında yine onu yakalayabiliriz. Ama ben solumdan ses aldım. Solumdan ses aldığıma eminim hatta. Şöyle yapacağım. Bak önümde. Arada bir ses verip duruyor da. Ah, sağda da var birisi. Şöyle yapayım, ben direkt birilerini artık indirmeye başlayayım ya. Arkadaşlar burada adam. Selam Ahmet. Ah be Ahmet, keşke o herifin takımından biri olsaydı da. Sorun yok. Şu lootları aldım. Adamı vurduktan sonra hepsini bırakıyorum. Onun lootuna geçiyorum arkadaşlar. Niye hiç solda artık ismi gözükmüyor orada o kadar çatışma varken? Pompalısı var. İki mermili pompalı lan bu. Oğlum pompalıyı bıraksın ya. Arkadaşlar lütfen pompalıyı bıraksın. Ben o pompalıyı istemiyorum çünkü. Hatta beklesek acaba ortanın lootunu mu alsa? Yine UMP ile birini indirdi. Oğlum ne oluyor? Bu adam burada değil mi ya? Arkadaşlar bir tane şöyleydi uçak rotası, göstereyim size de. Hani bu taraftakine gitmiş olma ihtimali var mı? Varsa benim kendimi öldürtüp direkt diğer etkinliğe gitmem gerekecek. Ama bundan da tam emin olmadığım için ben içeridekileri harbi harbi vurmaya başlıyorum artık. Karşıma kim çıkarsa. Ha, ölürsem ne yapacağım? Çıkmayacağım maçtan, onu söyleyeyim yani canlar. Sizler bu arada tekrardan hoş geldiniz videoya. Harbiden sağlam like bekliyorum ve hani şu yine en çok kullanılan taglar arasında kimler vardır onları da yorumlara yazabilirsiniz. Bildirimleri de açarak gelecek videolardan haberdar olacaksınız arkadaşlar. Bak UMP'li sağdan sıktı. Önümde adam var. Beni muhtemelen duydu. Bekle. Şöyle bıraktım bombayı ama uçmayacak bence. Uçtu. O nasıl isim ya? Eşek herif. Eşeksin sen. Aha. Burada. Önümde arkadaşlar. Onu da bombayla alabilirim bence. Tam yerini duyduysam. Şurada bir yerde. Nasıl?
Lan aşağı atladı. Nereden atladı bu tarafa? Yukarıya çıktı. Tamam. Bekleyin arkadaşlar. Ben bu herifi bombaya uçuracağım gibi diyeceğim. Bakın orada. Selam Atham diyor. Bu da değil. Bu da değil. Kaldı geriye 4 tane adam. Ama hala sağdaki bölgeye hiç gitmedik. Fark ettiyseniz. Şu bölgeden gelen sesler ki biz orada olduğunu tahmin ediyorduk. Yani inşallah oradadır. Yoksa maç boyunca arayacağız. Bulamazsak bu videoyu sizlerle paylaşayım mı mesela yani. Böyle bir şey yapsam. Allah çıksam var ya çok iyi olacaktı. Hayır. Hasan ödüm koptu. En baştan beri buradaymış. Abi bu adam burada değil. Vallahi burada değil. Ama ben bunu aradan çıkartmalıyım. Tamam. Şöyle bıraktım bombayı. Belki uçar. Evet. Kafasında patladı. Abi bölgeyi temizledik. İkinci etkinlik bölgesine gitmiş belli ki. Oraya en hızlı nasıl ulaşırım? Bence süpürgeye atlasam arkadaşlar hiçbir şey yapmadan süpürgeye atlayıp direkt oraya gidebilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada durmam lazım. Karşımda adamlar var. Onlar olabilir mi emin değilim ama. Yok bunlar değil ya. Bir yerlerde çatışıyordu dedim acaba mı? Allah karşıya geçeceğimi düşündüm de bir an. O da gitti mesela, o da değil. Ben en iyisi mi? Heriflerin killeriyle falan hiç uğraşmadan süpürgeme atlayayım. Kaldığım yerden devam edeyim. Skarel'le iki kişi falan indirdi bu herif, tamam mı? Oğlum acaba ilk seferde etkinliğe mi atlamayıp Toki'ye falan mı gitti bu herif lan? Olabilir çünkü mantıken düşünün, uçak buradan geliyor, herif biz indiğimizde kill aldı. Orada değilse Allah. Ben ineceğim bu adamı vurmak için. Gel abicim. Tamam. Düştü. Ah be. Keşke o olsaydı ya arkadaşlar. Keşke o olsaydı ama maalesef değilmiş. Şöyle yapayım. Bana özellikler lazım. Belli ki bu herif diğer tarafı temizleyip gelmiş. Gizli oda anahtarı falan var. AVM'si var ya. Oğlum alıp mı kaçtın yoksa ne yapmış olabilir? Yakınız. Gitmezsek saçma olacak. Yani herif oradaysa eğer. O yüzden bu kadar yol gelmişken gidip bakalım. Yoksa her türlü Toki taraflarına falan döneceğiz artık yani. Ya aklımda da şöyle bir şey var. Gizli oda anahtarı geldi ya arkadaşlar. Ben bir şekilde odam olduğunu anlarsam, gizli oda anahtarının önüne bir yere koyarsam bu herif de alırsa çok iyi olmaz mı? Yani mantıklı ama zor bir olay. Ve burada gerçekten kimse kalmadığı için geri dönüyorum ben şimdi. Evet arkadaşlar, yani %60-70 ihtimalle bu herifin burada olabileceğini düşünüyorum ben.
Ki ateş edenler falan da var ama tam olarak nereden ateş ettiğine dair bir fikrim yok. Bakın oradaydı. Render bug'ından gözüküyor. Çatışma içinde olabilir abi adamlar. Buraya dönerse ne güzel olurdu. Evet. Ah canı bir. Arkadaşlar yemin ediyorum canı bir, biliyor musun? Atlasak oraya yetişiriz aslında da. Solda biri vardı, gördünüz mü? İçeriye girdi. Tamam, belki bu çatıya çıkar. Çok ses vermeyelim. Susturuculu Skarel. Aa, school'dan da sıkıyorlar. Lan ben bu herifi soldaki ölüm mesajını takip etmemeye başladığım için arkadaşlar bilemiyorum şu an. Kime sıkıyor? Çatıda mı? Abi hem solda hem sağda her yerde çatışma var ya. İsmi gözükse yeter bana, biliyor musunuz? İsmi gözükse yeter. Bunlar değil gibime geliyor da. Karşıda çatıda şimdi çatışmalar var. Bekle. Onlar mı? Hayır ya, onlar değil. Arkadaşlar maalesef onlar değil. Ben şimdi orayı rushlayacağım. Kendilerini bitir. Allah. Biri daha geldi de oraya. Tamam. Problem yok. Hiç problem yok. Arkadan gelen kim? Bot gibi bu. Arkadaşlar bu bot gibi. Bir enerji döneceğim. Sakın gelip beni şey yapma birader. Sakın yani. Allah'ım ya Rabbim, delirirsin ya. Benim yerimi falan şu an ifşalıyor. Arkadaşlarım aşağıdakiler bilmiyorum da. Benim hızlı olmam lazım sadece. Tamam. O şey bitiyor. Arkadaşlar. Sakin. Çok sakin. Orada mı? Hayır. Belki daha arkadadır diye. Lan nasıl ya? Araç maraç geldi buraya. Tamam, çok karışmayacağım. Bunlar birbirlerini indirsinler. Seslerden çözmeye çalışırız biz de en kötü. Arkaya sola falan birileri gelmesin de. Evet, kim burada? Buradakiler kim abicim? Yukarı çıktı lan biri. Bu bot ya. Bu bot. Arkadaşlar artık adamı bulmam lazım. Oyundaki sayı düşüyor. Yemin ediyorum birbirlerini de indirmiyorlar şu an. Böyle beklerim ben. Acaba bu school'dakilere ne oldu ya? Geliyor musun? Gelirse sıkıntılı bir açıda kalabilirim diye bekliyorum şu an burada. Bombam da bitti. Böyle bir tane molotofum var. Attım oraya da nereyi yakarsa artık. Yani çok yeri yakmadı. Lan içeri gir, içeri gir.
Bunlar olabilir mi ya? Yeni gelenler. Arkadaşlar. Tamam. Problem yok. Problem yok. Böyle bir şey yapılabilir. Hadi. Şurada, tam şurada. Daha arkada da olabilir, emin değilim. İndim aşağı. Biri daha olduğu için şu an o nereye saklandı bilmiyorum. Tamam. Geri çatıya çıkacağım ben. Arkadaşlar. Aynen. Böyle bir şey yapacağım. Lan yapma işte Burak. Bunu yapma işte kardeşim ya. Şimdi atlasalar üstüme canımı okuyacaklar abi. Bunun loot'una bakayım mı ya? Neymiş adı? Code Brown diyor. Oğlum bu ABN öldü ya herhalde. Arkadaşlar ciddiyim, ABN öldü herhalde. Böyle çoktan gözükmüştü ki. Yanlış mıyım? En kötü solda ölüm mesajı falan çıkardı yani. Herifler gelmiyor. İnatla gelmiyorlar. Groves birini indirdi. Tamam dur bir saniye. Yaşıyorlar da burada mı değiller diye şey yaptım da. Tamam. Selamünaleyküm. Hadi lütfen. Ahmet diyor. Ahmet diyor ya. Arkadaşlar ya. Burada mı lan bunun loot'u? Yakında Okan diye biri var. Tamam. Bu da değil. Burada loot yok. Arayacağım, bulacağım bu herif. Başka şansım yok. Şuradakine baktık zaten değil mi? Bu değil kesinlikle. Max A diyor. Bunu az önce vurduk. Değil. Araç mı geliyor sanki buraya? Burada loot yoktu. Aşağı kata bakalım. Aşağı kata bakalım hızlıca. Bu değil. Solda var mı birileri? Ah! Ödüm koptu lan. Ne? Ne? Bana bıçak deniyor. Gördün mü? Aklım çıktı yerinden ha. Allah çarpsın. Hayatımda gördüğüm en enayi adamdı ya. Yemin ederim bak. Bıçak denerken lobiye döndü. Gözüm solda arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Burada bir tane leş sandığı var. Bu da değil. Çatıda vardı birileri. Hepsine bakamadık arkadaşlar orada. Aa! Bulduk. Bulduk da ne vardı? El bombası falan çektim. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Vallahi billahi bulduk. Ben gerekirse kaydı durduracağım. İlk ne vardı onlara falan bakacağım. Şimdilik şu lootları bırakıyorum. Tamam mı? Hiçbiri benim değil artık. Ama bulduk arkadaşlar. Önemli olan bununla win almamız. Yani maç ortasında bazen arkadaşlar diyor abi challenge'a geç başlıyorsun da bu zaten öyle bir şey ki kanka.
Tagı olan herifi arıyoruz resmen. Öyle düşünürsen sıkıntı yani. ABN Memo. UMP'si varmış. S12K'sı varmış. Muhtemelen aldıysak oradan bir yelek almışızdır diye tahmin ediyorum. Ver kardeşim, ver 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 ver. Tabancaya aslında gerek yok da. Aynen, tabancayı bırakacağım. Şu da kalsın. Bunu yolladım. Uzatılmış hızlı çekim şarjör diyor. Onu aldım. Yani kıyafetini de alalım istiyorsanız. Aynen. <laughs> Böyle bir tipe dönüştük. Şimdi yeleği çözeceğim. Nasıl çözeceğim? Mesela ben burada ne bırakmışım? Muhafız kalkanı mı bırakmışım? Herifin yeleği yokmuş. Ha, bir seviyeymiş. Pardon. Pardon, özür diliyorum arkadaşlar. Şunu aldım. Çok cihazını aldım. Süpürge varsa sıkıntı yok. Tamam. Bir de özellik olarak şunu değiştirip tarama rica edebilir miyim ya varsa? Gerçekten. Evet, bir seviye tarama bile olsa okeydir benim için. Enerjiyi basalım. İyileşme 2 seviye yapalım. 4x'te kalsın. Belki UMP'de falan kullanırız artık, bilemiyorum. Oyunda sadece 10 kişi kalmış benim dışımda. Ne yapacağız? Alana gitmemiz gerekiyor. Alan da bayağı uzak. En son School'dan çatışan birileri vardı. Onu hatırladınız mı? Ama bence çıkmış olmalılar. Yoksa çoktan buraya gelirlerdi yani. Aa, sağdan sıkıyor. Arkadaşlar vallahi sağdan bir yerden sıktı da. Burası çok fight'a girmek isteyeceğim bir yer değil. Allah, sıkıntı yok. Hemen bir tık uzaklaşacağım. Onlar araçta, ben süpürgede olduğum için adam sıkacak bana, ben sıkamayacağım yani. Öyle düşünebilirsiniz. O yüzden mantıksız da orada durmam. Şimdi alana geliyorlar. Muhtemelen şöyle farma doğru ilerleyebilirler. Şuradaki markete gidebilirler ki benim dükkan jetonum yokmuş abi. Dükkan jetonu tam ben o adamları vururken falan loot'a bakıyorlardı. Hatırladınız değil mi? Yetişebilsek belki çok daha iyi loot bulabilirdik de yapacak bir şey yok. Buna da şükretmem lazım ki buldum yani, anladın mı? Bulamayabilirdim o loot'u. Herif muhtemelen ilk seferde etkinlik bölgesine gelmedi. Tokyo'ya gitti abi. Başka açıklaması olamaz. Aa arkadaşlar, adamlar şeyi açmış. Sol taraftaki konser alanını açmış. Oha, o nasıl bir alan yayılımı? Gördü beni. Beni net gördü. Hiçbir şey yapmıyor ama. Niye hiçbir şey yapmıyor onu anlamadım. Karşısında bir yerde dursak ne yapabiliriz diye düşünüyorum da. Araç geldi geçti. Drop'a gitmiş olabilir o araç. Aynen. Bekle bekle. Allah, ben çekiliyorum arkadaşlar. Yerim belirlenecek. Herif de peşime verdi sanırım. Ha bak, bu evin çatısında dursam bir şeyler yapabiliriz ya. Şöyle geçtim abi. Adam bana yaklaşıyor da en son ama şu an loot'umu alıyor. Yok, daha onlar dans ediyor. Karşı bir açı da. Aha.
İkili adam vardı ya, buraya mı gelmişler? Olabilir abi. Olabilir. Çok dikkat etmem lazım. Ne diyor? Performans sona erdi diyor. Şöyle bir yükselsem. Herif loot almaya çalışıyor arkadaşlar. Tam loot almaya çalışırken ben de tak diye karşısından onu indirsem mesela. Nasıl taktikti? Vallahi çok iyi taktikti bu arada. O sağdaki araçlılar hatırladığımız kişiler mi diye bir kontrol etmem lazım. Ki ben drop'a giden birilerinin de olduğunu düşünüyorum şu an. Burası boş. Drop'un orası da boş. Nasıl ya? Oğlum 7 tane adam var. Adamsınız. Neredesiniz be kardeşim? Belki biz farmdan geçtik, kimse yoktu ama şimdi gelmiş olabilirler diye bir daha farmdan tur atacağım. Eğer yoksa da çok fazla şey yapmamak lazım. <laughs> Arkadaşlar artık. Oyun sonuna geldik de win almamız için ileride buggy var, gördünüz mü? Evet. Dolu burası. O zaman hemen karşı çatıyı alıyoruz kardeşim. İnşallah şuradan biri çıkmaz. Buranın da riski şey ya. Hem ağaçtan ötürü çok gözükmüyor. Yakın girsek aslında S12K'yı çok kullanamayabilirim ya. Biliyorsunuz benim pompalıya alışma durumum oluyor da. Allah çarpsın çok iyi sprey attık da. Bas. Canı az zaten. O cover'lık bir yer arıyor. Can fullleyemeyecek muhtemelen. Ben yakınına girersem o adamı net alırım. Hayır. Hayır. Bunu hiç düşünememiştim. Tamam. Bombam da yok ha benim bu arada. Bu herif bomba atabilir. Şöyle yapayım. Soldaki şeye geçeyim. Kulübeye geçeyim. Tamam. Problem yok. Yetişmem lazım sadece. Evet yetiştim. Çok iyisin Burak. Biliyordum bomba atacağını. Şimdi buradan ne yapacağız? Onu tam kestiremiyorum. Ah! Yok, adam orada. Bekle. Baygın. Bu baygın. Don diye isim mi olur lan? Ben gideyim şu Don'un kilini çekeyim de. Sonra geri döneceğim arkadaşlar. Hop. Hatta o arkada durmayacağım diyecektim. Çok iyi sprey kanka. Çok iyi sprey. Yetişir mi? Arkadaşlar maçı iki kişi kalmışken satmayayım ya lütfen. Ya satmakla da alakası yok. Benim her türlü şuraya gitmem lazım biliyor musunuz? Tamam. Dön şimdi kiti dön. Oğlum yine kurtardık. Paçayı son anda kurtardık yemin ederim. Herif şuranın üstünde mi ya? Nasıl beni oradan o kadar net bir açıdan gördü ki? Onu anlamadım ben. Sakin ol Burak. Adamların yeri belli. Yapman gereken şey belli. Bu win'i alman lazım. 18 kile kadar gelmişiz. Bunun muhtemelen 10-12'si şeydeydi de. Daha biz loot'u bulamadandı. Bir tane daha enerjim var. Onu da basayım mı? Yok şimdilik basmayalım. Herifleri karşıma almam lazım arkadaşlar.
Bu açıdan çok bir şey yapamayacağım. Ve arkalanırsak diğer adamın yerini bilmediğimiz için direkt öleceğiz bu sefer. Şok cihazı mok cihazı da yok. Sen de geliyorsan gel birader. Baymışsın yani. Ben olsam direkt süpürgeyle rushlardım. Yemin ediyorum. Biliyorsunuz beni yani. Herifin yerini göreyim yeterli benim için. Başka hiçbir şey istemiyorum. 1 dakika 50 saniye sonra alan kapanacak. Şu eve geçebilirim ha. Sağ tarafa hatta geçebilirim. Evet oraya geçiyorum arkadaşlar ben. Oradan daha net bir açı buluruz hem. Adam da alanı da bu tarafa kapatırsa bir de konuşabilsem. Neler anlatacağım size de konuşabilsem. <laughs> Sakin sakin. Burada duruyorum. Hatta sol eve geçeceğim. Çok özür dilerim. Tamam. Tam istediğim yere geldim biliyor musunuz? Arkadaşlar biri süpürgeyle geziyor lan harbiden. Bakın orada. Nereye gidiyor? Tek mi bir de süpürgede? Herhalde tek. Beni arıyor beni arkadaşlar. Kesin beni arıyor. Aha. Dur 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 dur. Tamam. Şuradan çatıya çıkmayı deneyeceğim de. Güzel yerdeyiz. Alan karşıda kaldı. Arkadaşlar alan karşıda kaldı. Ulan bana verse. O adam buraya gelmeye çalışırken falan net indirirdik biliyor musunuz? Şimdi nasıl yapacağız? Adamın yeri net belli aslında. Şu açıda bir yerde de. Diğer enerjiyi basayım. Atladık, canımız azaldı. Ulan var ya. Sıkıntı yok. Şimdilik şöyle yaparız. Herifi karşımıza alır bekleriz. Belki bir hata yapabilir diye ödümü koparttın Hürrem. Gözüküyor mu kamerada? Evet gözüküyor. Bu win'i Hürrem için alacağım arkadaşlar. Yani inşallah. Alamazsak sonra şey olacak. Ama kızım oraya girersen ben ne yapabilirim? Yemin ediyorum öldürteceğim bizi de. Tamam şöyle kal. Biraz izleyicilere şey yap, kendini göster. Manken gibisin ya, yemin ederim. Şöyle elimi de aldım. Kulübenin orada olabileceğini de tahmin ediyorum da arkadaşlar. Nasıl yapsak ya? Sıkıldım beklemekten kardeşim. Sen kendini göster, söz ben de kendimi göstereceğim. Ses şuradan bir yerden geldi gibi ama. Aha orada mı? Hadi göster. Sero. Göster ulan. Bir şey kıpırdamıyor arkadaşlar. Hiçbir şey kıpırdamıyor. Bir saniye sonra alan kapanacak. Öyle de 30 saniyesi var. Ben şöyle bir kendimi cover'lık yere bir atayım. Tam nedir ne değildir burayı bir görmek istiyorum çünkü. Sero kesinlikle kulübede arkadaşlar. Başka ihtimali kalmadı artık kızım. Kolumu daha rahat. Heh, tamam böyle sıkıntı yok. Arkadaşlar tam karşınızda kaldı ama. Heh. <laughs> Tipe bak. Bu kulübe alan içi mi ya? Sanırım şu anlık alan içi ama sonrakinde alan içi kalacak mı? Oo, alanı şu tarafa doğru attı. Burası alan mı? Yok değil. Burası Allah. Yanlış tuşa bastım yemin ediyorum.
Ben burada durdum. Ben burada durdum arkadaşlar. Burası nasıl alan değil? Ha, orası alan ama. Burası yok. Orası da alan değil. Yani her şey aslında istediğimiz gibi gidiyor. Win alma yolunda. Sero'nun son saniyeleri diye düşünüyorum ben. O kulübeden. Evet orada. Şimdi net olarak gördüğüm için kafam rahatladı, yemin ediyorum. Başka bir yerden de çıkabilirdi yani arkadaşlar. 50 saniye gibi bir süresi kaldı ve benim burada olduğumu tahmin edemiyor. Koşa koşa ölümüne geliyor. Koşa koşa gelecek. Devam ediyor. Son geçeceği ağaç. Aynen. Aynen Sero. Aynen Sero. Şimdi merhaba deme zamanı. Oha, sağlam döndü ha. Ben spreyi kaçırınca oldu da neyse, like atmayı unutmayın. İkinci gameplay'imiz var. Hiçbir yere ayrılmayın. Arkadaşlar vallahi ikinci gameplay'e geçecektim ama bir dışarı çıkmam gerekti. Gittim geldim, saatte biraz geç olunca mod gitmiş oyundan. Yeni mod geleceği için muhtemelen gitmiş ki artık zamanı da gelmişti bence. Kaç? 2 ay oldu kardeşim. Şunun süresini biraz düşürsün pubg Mobile. Sıkılıyoruz kardeşim aynı modu oynamaktan. Şimdi bakalım yeni gelecek modda neler gelecek başımıza. Nasıl challenge'lar olacak falan. Siz şey yaparsanız hemen zaten yorumlarda belirtirsiniz ki buraya kadar izlediyseniz de like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. İzlemeye devam etmek isterseniz sağ üst tarafa bir challenge oynatma listesi, sol tarafa sizlere özel video bırakacağım. Oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Bakın yine Hürrem geldi. Ne yapıyorsun? Merakla ne yapıyorsun? Allah düşme sakın. Tamam. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.